Türkçeyi ne, bu kadar iyi nasıl konuşmayı becerdin?
Ya, bence
Değil mi şu anda?
Artık yabancı kontenjanı diye bir şey kalmamış ya.
<laughs> Bir kalmadı. Ay.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra Türk olarak öğrenersin.
Sağ olun ama bence, yani, daha çok öğrenmem gerekiyor. Ben hatta diksiyon derslere başladım ama çok zor. Ben ancak bir buçuk saat dayanabiliyorum. Sonra, işte, resmen böyle dumanlar çıkıyor kafamda çünkü çok zor bir dil ama o kadar güzel bir dil ki a kulağıma o kadar güzel geliyor.
Biz de biz de bir buçuk saat dayanabiliyoruz.
Siz düzgün konuşuyorsunuz. İşte, ben hayranlık içinde kalıyorum. Keşke ben de böyle konuşsaydık.
Biz de İspanyolca öyle konuşamıyoruz canım. O kadar şey yapma.
<chuckles> Hayır, çok güzel.
<laughs>
Ben inanılmaz güzel geliyor kulağıma. Ben, eee, işte, her gün ve söylüyorum, benim kelime kumbarası var.
Harika.
Her gün bir bir tane kelime atmaya, eee, çalışıyorum kumbarama. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Yani Türkiye, Türkçe, in Türk insanları.
Ya ne güzel konuşuyorsun. Bir de şimdi şöyle bir dönemdeyiz. Bizde de birileri yurt dışına kaçmak için uğraşıyor ve sürekli birileri gitmek istiyor. Ve sen şöyle bir şey söylüyorsun. Ben bütün ailemi buraya getirip burada yerleşmesini, yaşamasını istiyorum. Yani burada olumsuz bir şeyle karşılaşıyor musun? Ee, sana kötü davranıyorlar mı?
Ben bugüne kadar ı
Ya da rahatsız mısın? Yani öyle olsan zaten getirmezsin. Nedir seni buraya bağlayan?
Yo
Neden? Türk, Türkiye'yi niye seviyorsun? Bir anlatır mısın?
sekiz senedir bilmiyorum, yani, şans mı denir, kader mi denir bilmiyorum. Yani, gerçekten hiçbir zaman tabii ki günlük, eee, durumlar oluyor, anlar oluyor ama hiç böyle büyük bir, iii, şey yaşamadım. Kimse bana kötü davranmadı. Yani, Türk halkı bana karşı o kadar güler yüzü, eee, misafirperver perverliği çok, eee, önemsiyorum. Çünkü Türkler gerçekten bu buna değer veriyor. Dostluk, ben bunu hep sev eee, söylüyorum. Ya, bunu hiç görmedim Brezilya'da. Ya, biz de mutlu bir ülkeyiz yani Brezilyalılar rahat insanlar, mutlu, eee, karnaval işte eğlen eğlence seviyorlar ama benim için, işte, bu, eee, dostluk, ımm, aile içinde o o birleşiyorlar, işte, çok değer veriyorlar.
Eğlenceyi seven.
Ben de böyleyim Brezilya'da ailemle birlikte. Yani, onun dışında, işte, zaten mimarı inanılmaz güzel. Yani, İstanbul bir ben şey gibi geliyor bana, bir ak kocaman bir akvaryum içinde farklı balıklar var. Çünkü her köşe çok farklı Türkiye'nin içinde. Nereye gidersen doğu tarafı gidiyorsun, başka bir coğrafya. Karadeniz'e gidiyorsun, başka bir şey. Ege tarafında başka bir şey. Şimdi İstanbul Gittim, gezdim.
Gittin mi? Her yere dolaştın mı?
Çok geziyorum.
Türkiye'de olup da halen İstanbul dışına çıkmayan var.
Senin dizin zaten.
<chuckles> Bayılıyorum. Çok gezmeyi çok seviyorum. Özellikle Türkiye'nin içinde. Galiba, yani, hiçbir zaman bu kadar gezmedim. Eee, Avrupa'ya gittim, işte, eee, Latin Amerika'da biraz gezdim ama bu kadar Türkiye gibi gezmedim çünkü gerçekten çok çok beğeniyorum, çok seviyorum. Nereye gidersen değişik bir şeyle karşılaşıyorsun. İnsanlar zaten, eee, hiç bahsetmiyorum çünkü, yani, her köşede farklı kültür, farklı insanlar, konuşma tarzı. O o benim çok etkileniyor. Ben çok seviyorum. O yüzden onları getirmek istiyorum da burada kalmak
Evet. Ne güzel.
Harika.
istiyorum. Yemekler, her şey çok muhteşem.
Ya, ne güzel.
<chuckles>
Vilma sen peki Türkiye'nin nesini seviyorsun?
Vilma artık zaten milli yenge.
Evet, bayağı.
Yani.
Yani sen kaç sene oldu Vilma?
Evet, evet.
Benim de dokuz sene oldu. Aslında neredeyse aynı.
Dokuz sene. Ay çok yakınmışsınız.
Sekiz sene, dokuz sene.
Aynen.
Öyle mi?
Evet yani.
<chuckles>
Yani aslında Jessica her şeyi söyledi.
Sanki sen, ama sen daha çok biliniyorsun Jessica.
<chuckles>
E, daha şu anda yeni yeni to- şey yapıyor. O yüzden aynen, aynen.
O eski gelin, o yeni gelin. <laughs> Enişte de orada.
Evet, evet.
Yani ben tabii ki çok seviyorum. Yani burada e, artık benim vatanım yani diyebilirim. Yani ben burada em, yani
Ne güzel.
Hiç gidesin yok yani.
çok be-
Hiçbir tükenmişlik sendromu falan yok.
Vilma,
yok yok asla yani asla.
hiç düşündün mü? Ben artık buradan gitmem lazım, bir daha dönmeyeceğim. Almanya'ya geri dönmem lazım. Ben artık çok bunaldım diye.
Yok yok
Hiç.
Hani bak Meryem nasıl gitti falan hiç demedin mi?
asla öyle bir şey yok. Ben sadece şey yok asla öyle bir şey yok. Ben tabii ki yani babamı e, özellikle e, yani babamı çok özledim ve tabii ki kardeşlerimi ama buradan e, artık yani bence e, çünkü hep bir ilerleyen bir proje var ya.
Evet.
Yani hem de buradaki insanları yani burada çok fazla yani bağlarım sonsuz. O yüzden bu bağları yani e, beni hep burada tutacak ve çok seviyorum burada. Yani burada e, ben zaten oyunculuk okuldan sonra geldim. Almanya'da üç film çekmiştim. Sonra buraya geldim ve burada artık yani her şeyim burada artık yani şimdi hiç aklıma gelmiyor.
Ailen geliyor mu Türkiye'ye?
Ben tabii ki ama gezmek lazım bence. Yani mesela Amerika gittim şöyle orada iki film başrol e, oynadım. Bir film yan rol oynadım. Almanya'da bir tane internet dizi çektim. Bir tane film çektim. Yani gidip geliyorum ama burada benim her şeyim yani kıyafetlerim, eşyalarım her şey.
Düzenin burası.
<chuckles> Burada seviyorum yani burada tabii ki akrabalarım işte işte komşularım yani öyle yani
Ailen geliyor mu?
Ne güzel.
hayatım burada. Yani ben çok seviyorum. Ee, onlar da geliyor.
Peki ailen geliyor mu Vilma? Geliyor.
Yani ben babama e, her, neredeyse her ikinci telefon konuşması diyorum babam bence burada yerleş torunların yanında falan.
Sen daha şanslısın, üç saat.
Yani aynı Jessica güvendim burada. Her zaman burada taşınabilirsin falan diyorum. Lütfen kapıların açık. Zaten benim anne burada taşınmasını çok istiyordum. Ee, yani.
Ay ne güzel ya Vilma. Çok, çok tatlı konuşuyorsun.
Evet. Birisi ihracat, birisi de buraya yerleşmeyi düşünüyor. Birisi ihracata başlıyor. Ne güzel değil mi?
Evet ya çok güzel.
Harika. Bir Alman, bir Brezilya.
Sen peki Aykut enişte?
Ben öncelikle ben de Türk
Aykut enişte şimdi diyormuş ki ben Brezilya'ya ya da Almanya'ya nasıl giderim?
ben de Türkiye'yi çok seviyorum. Ailem burada olduğu için tabii <laughs> zaten onları almama bir şey olmuyor.
Dinleyince ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun şu anda?
Şöyle düşünüyorum, e, aslında e, toprağı toprak yapan üzerinde yaşanan hatıralardır bence. E, kıymetli yapan budur. Dolayısıyla e, aslında insanın bir yere vatanım demesi için orada mutlu olması bana yetiyor. Ben de o yüzden ülkemde mutlu olduğum için burası benim vatanım. Ee, siz de burada mutlu olduğunuz için burada olmayı daha çok istiyorsunuz. Aileniz de gelsin istiyor. Demek ki bunu mutluluğa bağlıyorum ben. Bu güzel bir şey. Ee, dileriz. Hep mutlu olun yani. <laughs> Ben bunu böyle çok böyle
Harika, harika.
Şey gibi davranıyorlar ya bazen, hani böyle nasıl ya falan böyle şey, ilginç geliyor. Çünkü e, biz yapıp ya insan kendinden yapamayacağını düşündüğünde birinin e, sallıyorum binlerce kilometre öteden kalkıp gelip burada yaşamasına anlam veremeyebiliyor. Ama ben veriyorum yani, ben şaşırmıyorum yani.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Ay, ne güzel.
Yo, ben
Hoş bulduk.
Kesinlikle güzellik katmışlar.
şu dönemde benim şu iki konuğum çok değerli şu anda.
Evet.
Yani
Çok.
Çok sık.
anlattıkları inanılmaz değerli bizim için şu anda.
Evet, kesinlikle öyle.
Teşekkür ederiz.
Ee, çünkü gerçekten çok pozitif insanlar.
Çok.
Ee, umarım burada güzellikleriniz devam eder.
İnşallah.
Ee, mutluluğunuz devam eder diyeyim.
Teşekkür ederiz. İnşallah. <chuckles>
İnşallah. Bir de oyuncularla ilgili hep konuşuluyor ya, mesela sizlerle ilgili hep şey söyleniyor. Sıfır kapris ve çok çalışkan. Ha, genelde bunu duyuyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Ne güzel. <chuckles>
Evet.
İşte çalışmayı seviyoruz. Evet, burada yani zaten ama yani e, Türkler de çok çalışkan, yani çok yani onun için
Evet.
Bizde biraz kapris var ama.
bana uyum sağladı. Çünkü sonsuz mesela uzun saatlerde çalışmak ben bayılırım. Çünkü o böyle yani herkesin bunu projenin en iyisinin olması için çalıştığını gösteriyor.
Ne güzel.
Bu böyle bir yani böyle birliktelik ve beraberlik bence yani o güzel bir şey.
Evet.
Bir de şimdi mesela şey, e, ben şimdi Cannes Film Festivali mesela e, gideceğim.
Ya çok.
Haftaya başlıyor. Orada bir tane e, Türk film, Almanya'da ve Türk ortak bir film. Bir de Amerika'dan da oyuncular katıldı.
Hı hı.
E, e, İslamofobia diye bir film. O orada gösterilecek. Şimdi orada bir screening olacak, işte bir tanıtılacak falan. Yani bence mesela o güzel. Yani e, yani buradaki yani buradaki e, yani filmleri vesaire, ürünleri vesaire onları bence daha fazla yaymak.
Hı hı.
E, o mesela çok güzel bence yani. O zaman yani e, yani bence bu yani mesela ben şimdi artık yani e, aslında şimdi siz öyle düşünüyorsunuz.
Daha çok tanınıyoruz, daha çok insana ulaşıyoruz.
Almanya'dan geldi buraya ama ben aslında kendimi Türkiye'den geldi oraya olarak görüyorum.
Evet.
Ha, ne güzel.
Ah, ne güzel.
O kadar.
Yani o o şekilde yani ben orada buradaki değerleri oraya getirmek ve orada tanıtmak ve e, vice versa yani o bence çok iyi.
<chuckles>
Sen bizim için de önemli bir yüzsün. Sonuçta burada gelmeyip Türkiye ile ilgili olumsuz yazılan, çizilenleri en güzel anlatacak ve kanıtlayacak kişi sensin. Çünkü yazılanların yüzde doksanı hep yanlış oluyor. O yüzden de e, yaşananları en güzel anlatıyor. Peki ülk-, e, Almanya'da tepki aldığın oluyor mu? Ne işin var orada diye?
Şimdi Almanya'da tepkileri oldu, evet. Ee, ama yani yani ben aslında hiç yani zaten olumsuz, mesela bana biri olumsuz bir şey derse ben susarım.
Nasıl cevap veriyorsun?
Yani ben sonra yine fırsat görürüm, yine uyumluğunu cevap veririm.
Hmm.
Yani ben hiç mesela böyle olumsuz bir şey asla yani direkt böyle boşuna e, dönsün, böyle gitsin böyle ki.
<laughs>
Ondan sonra yine fırsat görüyorum.
Ay, ne güzel.
Ah şimdi iyi bir şey yine e, göstereceğim. Bak güzel bir şey oldu. Ondan sonra herkes diyor, aha ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ay, ne güzel.
Yani bence bu olumsuz şeyler için dikkatini hiç koymuyorum.
Hmm. Ciddiye almıyorsun.
Onlar kendi kendine uğraşsınlar, kendi kendine uğraşsınlar.
Çoksa.
Eee, mesela benim babam bana dedi ki yani mesela kötü bir şey mesela nehirden aksın.
Hmm.
Gitsin mesela orada işte böyle bir laf var, böyle bir atasözü. Aksın, ondan sonra pozitif yani uyumlu bir şey gördüğünde hemen üzerinde atla ve onu büyüt. Bence o önemli olan bu
Hmm.
Ay, ne
bence.
Ne güzel, süper, harika.
güzel. Senin mottona bayıldık.
Evet.
Çok tatlı gerçekten.
Çok inanılmaz.
Ya Cem, şeyi merak ediyorum. Filmi yazarken başka biriyle yazdın galiba bu filmi.
Giray Altınok'la yazdık.
Hı.
Ee,
Nasıl oluyor? Mizahlar karışmıyor mu?
asla değil. Şöyle, e, yok yok bizde hiç öyle bir durum yok.
Benim şakam senin şakan. Hı hı.
Giray'la biz birbirimizi zaten çok severdik, iyi arkadaştık. Ve ilk defa bir dedik ki ne zamandır birlikte bir şey yapmak istiyoruz. Ee, müthiş bir uyum yakaladık. Zaten bundan sonra da beraber yürüyeceğiz Giray'la.
Hı hı.
Giray çok özel bir adam çünkü.
Hı hı.
Sadece yani senaryoya muhteşem şeyler katması değil, psikolojik bir anlamda da e, çok tıkandığım noktalar olmuştu. Kendimi kötü hissettiğim zamanlar olmuştu.
Hı hı.
E, beni psikolojik olarak da ayağa kaldırdı. Hep böyle motive etti. E, sonunda kardeşime harika bir film yazdık. Yani çok eğlendik, çok gülerek yazdık.
Ne güzel.
Mizahların karışması durumu değil. Giray teknik kısımda çok iyi.
Hı hı.
Hani e, işte tretman yaratma, hikaye oluştururken e, zamanlama, timing, e, planlaması çok iyi Giray'ın. Ve tabii ki e, espri yeteneği de müthiş. İleride de onun harika bir kariyer yaptığını ben canlı gözlerimle izliyor olacağım. E, ben de olay komedisinde e, e, iyi olduğumu düşünüyorum açıkçası.
Öylesin. Bu aile işlerinde, aile komedisinde gerçekten çok başarılısın.
Evet. Yani, e, böyle acayip bir uyumumuz oldu o yüzden. Böyle bam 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 sırayla oturur, oturuyoruz, çalışırken kahkaha ata ata yazdık ve çok sevdik işi. Böyle oldu.
Küfür var mı?
Küfür yok. Yani küfür bir tane falan olabilir. O da bir refleks küfürü.
Argo.
Ama öyle bir şey yok. Çünkü zaten hikayede de buna ihtiyaç yok diyebilirim yani.
Hı hı. Güzel.
Bir aile komedisi olduğu için olaylar daha böyle şey gibi, daha böyle bir erkek komedisi olmadığı için çok da öyle küfürlük, o kadar öfkelenilecek bir durum değil ama full baştan sona e, durum komedisi, olay komedisi.
Bilmeyen seyircilerimiz de vardı. Yani aslında Cem sen e, Vine'dan ünlüyorsun.
Evet, evet, iki bin on üç yılında.
Bir anlatır mısın nasıl oldu da oyunculuk?
iki bin on üç yılında e, ilaç sektöründe çalışıyordum o dönemde. E, keyfim de yerindeydi açıkçası. Çok böyle çevrem, arkadaşlarım, mutlu bir hayatım vardı. Ve o mutluluk da şeye yansıdı. Akıllı telefonda Vine'ı indirdim. Baktım insanlar çekiyor. Zaten mutluyuz, arkadaşlarımızla gülüyoruz, eğleniyoruz. Hadi gelin çekelim falan olduk. Çektikçe inanılmaz tepkiler gelmeye başladı. Biz de anlam veremedik açıkçası arkadaşlarımla. Sonra ama e, hissettiğim şey bunun üstüne gitmem gerekti. Bunun üstüne gideyim ben. Yani insanlar bir şey bekliyor senden.
Hı hı.
İşte çek canım, her gün bir tane bir şey çek demeye başladım. E, ve çekmeye başladım.
Çok o dönemde tabii bu sosyal medyanın,
Patladın, çok ciddi bir fenomen oldun.
Evet.
evet.
Peki işten, o ilaç sektöründen ayrılıp bu işten para kazanmaya ne zaman başladın?
İlk filmimle başladım. Ben, e, ekstra şimdi ya o popülerlik, fenomenlik, yani onların getirdiği bir şeyle asla hiç para kazanmadım ben. Öyle bir planım da yoktu açıkçası.
Hı hı.
Hani günübirlik bir şeyler kazanma planım yoktu. Ben tamamen, e, bunu şu, şu fırsat olarak gördüm. Çok sevdiğim bir iş var, sinema. Ben bunu zaten yapmak istiyordum. Şimdi bu popülerlik, e, sonucunda bir sürü D J de olabilirdim. Yani <laughs> başka bir şey de olabilirdi. Çok teklif geliyor çünkü kendinizi apansızın, ya popüler olduğunuz için hadi gel sen burada dur yeter, biz sana para veririz durumu da olabiliyor. Yani, e, öyle bir şey de olabilirdi. Düşündüm ve dedim ki ne olmalı? Yani ben sevdiğim şey sinema. Dolayısıyla ağırlıklı sinema filmlerini, tekliflerini değerlendirmeye başladım. Ve son kararımı verdim de artık. Dedim ki, e, samimi bir konuşma yaptım müdürümle. Dedim ki ya müdürüm böyle böyle bir durum var.
Nasıl istifa ettin?
Ben istifa, e, etmek istiyorum. Ben artık yeni bir yola girmek istiyorum. Sağ olsunlar onlar da şirket olarak da, e, çok...
Başarılı bir eleman mıydı?
E, şöyle aslında rakamsal anlamda şey, çok başarılı bulmuyorum kendimi. Ama, e, duygusal zekada biraz gücüm olduğunu düşünüyorum. İletişimde de öyle. Dolayısıyla aslında daha çok iletişim yaptığım bir alanda. Dolayısıyla aslında güzel hatıralar bıraktım diye düşünüyorum.
Şimdi o ilaç firmasının ortağı mısın? <laughs>
<laughs> Yok.
<laughs> Şapkanı takıp döndün mü oraya?
<clears throat> Yok çünkü o ilaç firması şimdi İngilizlerin.
<laughs>
Ee, ortağı değilim ee, ama şey <laughs> ama şaka güzeldi.
Ama, ama <laughs>
Fi-, şey sinemacılıktan öyle bir şey var.
öyle bir şey var ya.
Sen parayı bulmuşsundur şimdi falan oluyor. Ne yazık ki
Buldun mu?
<laughs> Buradan duyurulur.
yok, parayı bulamadık tabii ki.
<laughs>
Buldun mu parayı?
Yok bulamadık ama ben de bir bakım kremi <laughs> girişmek istiyorum.
<laughs>
Bana Vilma Hanım çok cesaret verdi. Yok, e, çok şükür kazanıyorum. E, kendi memleketimde sevdiğim işi yaparak, komedi filmi çekerek paramı kazanıyorum. E, kimseden istemiyoruz çok şükür. Yaşıyoruz yani.
Ne güzel maşallah.